Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Selamun aleyküm. Biz ne yapıyoruz? Pizza yapıyoruz. Videom iki kere, üç kere durdu.
Tamam dursun dursun. Senin tarafında dursun kızım.
Annem burada biberleri doğruyor.
Selamun aleyküm. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Biz de hoş bulduk. Unumu ekledim ben. Mayamı ekledim. Ilık sütüm ve suyum var. İşte şekerim var, tuzum var. Hepsini ekleyeceğim. Güzel hamurumu inşallah yoğuracağım. Videom sürekli duruyor. Artık video durursa da ben devam edeceğim. Artık videoyu çekmekten vazgeçeceğim. Çünkü neden? Bugün bayağı sıkıntı yaşadım. Sürekli duruyor, ediyor.
Samsun'da da yapıyor mu?
Yapıyor bazen. Yapıyor. Burayla alakası yok. <laughs> Ha yok yok yok, hayır.
Ben onu söyledim.
Ben instant maya kullandık biz 1,5 paket. O yüzden de normalde yaş mayayı kullanıyorum. Yaş mayayı da ılık suya, süte ekliyorum ama bunu sadece una katıp da yapılabiliyor. Un da yeterlidir sanırım. Artık un ekledikten sonra ben yoğuracağım.
Sütü de mi yoğuracak?
Süt, su annem, su da ekledim.
Su ısıtalım da ılık olsun.
Yok zaten ılık yani koydum ya. Ha sıcak, ha ılık su koydum.
Ha, koydun mu? Tamam, pardon, görmedim ya.
Yani hatta biraz daha su ekleyeyim. Ilık yani şeydir. Soğuk suyla olmaz ki. Ay soğuk suyla.
Of, ustanın işine ne karışırsam.
Yok canım. Asıl usta sensin. Artık da çeşme suyu koyacağım. Haydi bismillah. İnstant mayayı böyle kullanılıyormuş. Öyle okudum. Ben pek instant maya hiç kullanmıyorum. Hiç almadım ki ama bu daha kolaymış anne. Aynı mı?
İstersen ılık suyla da şey yapabiliyorsun da ben direkt kullanıyorum ya.
Direkt zaten öyle yazıyor. Ilık suya şey yap demiyor ki instantta.
Ya.
Şeye karıştırın diyor una.
Ben direkt karıştırıyorum. Bunu atma.
Tamam anne.
Bunu atma. <laughs>
Tamamdır. Atmıyorum onu ben.
Ben bunları biriktirip.
Az daha su koyacağım. Ay süt mü koyacağım? Sütle su karışık ılık süt. Geçenki hamurum çok şey yapmıştı ama nasıldı? Aynı lokma.
Kim o?
Şengül arkadaşım arıyor da onu ararım ben videodan sonra. Şimdi zaten video sürekli kesiliyor.
Nasıl? Kaynayacak.
Kaşar rendeleyeceğim ben.
O en sevdiğim.
Yok, bu sana getireceğim.
Bu tarafa alsaydın anne.
Anne o tost makinesi ne güzel.
He. <laughs>
Vallahi ben bundan istiyorum biliyor musun?
Eskiden kalma.
Benim tost makinem küçüğüm de bozuldu.
Şeye geldi ya, BİM'e geliyor.
Ya.
Hmm.
Ay vallahi anne bunlar da. Ben artık şeyde tavada kızartıyorum. Bakın ay vallahi bayılıyorum şu tost makinesi ve gerçekten de ömürlük ya. Benim bir tane büyük tost makinem vardı bu sene. O bozuldu.
Bozuldu.
Küçüğüm yeni geldi hediye.
Hediye gelen de bozuldu.
Hediye gelen de vallahi neredeyse ha işte diyorum ya vallahi.
Bak bu hiç bozulmaz.
Hatta eşime dedim, Murat'a dedim ki Murat dedim bundan dedim istiyorum ben dedim. Çünkü bilmiyorum elektroniklere daha pek güvencim kalmadı. Çünkü yepyeni bir aylık şey altından ateş çıktı ve yani neredeyse patlayacakmış. Biz sen mi fark etmişsin anne?
He, ben
Annem dedi ki altından dedi ateş çıkıyor dedi.
Duman çıkıyor nasıl? Ay Allah korusun, senin elin oradayken bir şey yapıp patlasa ne olacaktı?
Yani patlamaya az zaman kaldıyken yani oluyor işte, şanssızlık işi oluyor ne yazık ki. Ama şundan BİM'e gelirse Allah. Tavamda, o tavam da benim hediye geldi. Kulpu çıkan tavam. Onda ben ekmeği kızartıyorum. Arasına kaşarı koyuyorum. Valla aynı tost gibi oluyor. Yani çok güzel oluyor.
Ha.
Aynı ona bayılıyor. Yani tost aramıyorlar.
Hmm, iyi.
Aha, böyle tost ekmekleri var ya, altını kızartıyorum. Ortasında kaşar.
Hmm, evet.
Tekrar ekmek. Alt üst ediyorum. Kaşar deriyor ya.
Geçen günü BİM'de şeydi o. Tost ekmeğe gelmişti, ucuzdu.
Biberimiz oldu. Şuradan ben sucukları da alayım. Aa, şey de alayım mı şuradan?
<laughs> Onlar da işte. Ya almış baban da <laughs> birazını yedirdim, birazını da sakladım.
Anne şey yapıyor da bozulur çünkü. Yetecek mi yetmeyecek mi ona göre ekleme yapacağım. Sos yapacağım ona. Domates sosum da var. Ondan salçalı şöyle güzel bir sos yapacağım tavada.
Mis gibi. <laughs>
Ne yani?
Tost.
Ha, ay tost diyorum ben, sos. <laughs> Vallahi sos yapacağım ondan. Ondan sonra pizzanın üzerine soslayacağım. Sesini kısar mısın Deniz'ciğim? Hadi anneciğim.
Ama güneş yangın çıkarıyor dedi.
Deniz Güney'de çizgi film seyrediyor. Ay.
Ne oldu kızım?
Yok şey, yok yok yapıyorum tamam.
Ben yapayım.
Soğuk ya. Yok tamam.
Tahta alsana.
Yok almama gerek yok. Tamam dursun öyle. Şunu da buzluğa atıyorum anne.
Hmm.
Babamın canı pizza çekmiş. Deniz de pizzaya bayılıyor valla. Bakacağım kaşar peynirinin yetip yetmediğine.
Ona göre biraz daha ekleyebilirim. Bakalım. Şurada biberimiz var. Ve ben şimdi domates sosumu getireceğim.
Şunu da al kızım oraya.
Evet, bunları yıkayacağım ben şimdi. Tamam. Şurada sosumu yapacağım. Azıcık yağ koyacağım içine. Ay, yağ koymama gerek yok, pardon. Niye yağ koyuyorum? Donar ya yağ üzerinde. Salçayı ve domates sosunu ayıracağım.
Anne hadi. Sağ ol.
Hemen. Hepsi bir arada kavrulsun. Tost. Buralar.
İkinci. Ha.
Ay alıştım buna. Tamamdır.
Biliyorum babaya ben burada ilk defa salam tost denemiştim.
Hmm.
Size yok camiye doğru gelişen oldu gelişilen.
İyice birazcık kavrulsun. Zaten bu kavrulmuş şey.
Ne istiyorsun?
Ne?
Bir şey istiyor musun?
Yok yok anne. Şey var mı? Kekik. Pul biber.
Hı.
O tarafta mı anne?
Orada var, orada da pul biber var da bakın, oradaki acıdır bu.
Tamam. Buralar hava aldığı için burası, burada da var pul biber. Fazla koymayayım burada. Bu çok acı.
Beşe bas.
Güzelce kavrulsun bu 5 dakika kadar. Ondan sonra sosum hazırdır yani. Bu kadar bu sos. Zaten hamurum da mayalanıyor. Damlattım ben. Hamurum mayalanmış mı diye bakalım bir. Olmazsa iki şeylik yapabilirim. İki tepsi mi yapsam tek tepsi yeter mi bize? Bakacağım, dursun şurada. Bakın mayalanmış. Hemen bir saate mayam hazır oldu. Sosum, her şeyimi hazırladım. Şöyle elimde yağ birazcık bandıracağım. Neden? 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 Çünkü hamurumu güzelce Buna yerleştirmek istiyorum. Belki ince gelebilir. Biraz daha hamurumu ekleyeceğim. Şöyle yağlayacağım birazcık ki genleşsin hamurum. Yağlayacağım derken tepsideki yağıyla. Başka bir yağ kullanmayacağım ben. Bir de küçük bir tane daha pizza yaparım. Kalanıyla. Kıvamımız güzel oldu. Tam istediğim kıvamda hamurum. Ne ele yapışıyor ne de çok sert, yumuşacık bir hamur. Ekleme yaptım. Çünkü hani ayarını tutturamadım açıkçası, büyük mü küçük mü diye. Gördüğünüz gibi mis gibi bir yavaş, sakin Emine. Sakin. Sakin, sakin olmam lazım. Ben pizza hamuruna zeytinyağı kullanmıyorum. Sadece ılık süt ve şeker, tuz ekliyorum. Bunu isterseniz tavada bile yapabilirsiniz pizzanızı. Pizza biliyorsunuz tavada da oluyor. Ha, şu videomu tekrar kontrol edeyim çünkü olmuyor bazen. Videoda sıkıntı yaşıyorum ve yağlayacağım güzel. Tepsim var, bir tane daha şurada. Azıcık daha yağlayacağım. Büyütüyorum ki birazcık daha.
Ha, öyle mi yapıyorsun kızım?
Hani geçen de yapmıştım ya böyle, babamın hoşuna gitmişti, hatırlıyor musun?
Hı. Hı, evet. Selamun aleyküm.
Demin annem selam vermeyi unuttum dedi.
Ya, aynen öyle.
Bunu da böyle yuvarlak yapacağım. Böyle kalan hamuru da öyle şey yaptım. Şöyle sos
Ha, böyle yaptın değil mi?
Aha, öyle yapacağım. Şöyle sos yapmıştım. Biliyorsunuz böyle yarı video kesildi, kesilmedi, işte bir şeyler yaşadık. Hepsini yayacağım ben.
Bak, demin açtığımdan bir haberim de yoktu ya, onun için sana.
<laughs> Zaten o biri kapandığı için artık biz de anlamadık ne oldu, ne bitti.
Evet.
Şöyle. Kaşarı en son koyacağım anne. Şeyden sonra.
Çıkmasına yakın.
Çıkmasına 5-10 dakika kala koyacağım ki. Çünkü kaşar yanar. Hiç o zaman yazık günah.
Vallahi boş geleli ben böyle şeyleri unuttum. <laughs> Daha eskisi gibi hamur işi yapmıyorum.
Ay anne sen çok güzel yapıyorsun. Mantı olsun. Annem su böreği olsun eskiden. Çok yapardı ama anne haşhaşlı çöreği senden öğrendim ve çok güzel yapıyorum artık.
Haşhaşlı çörek en çok onu. <laughs> Ben yapmıyorum. Şimdi eskisi gibi gençken yiyorduk ama şimdi pek yiyemiyoruz ya.
Evet aslında bize de şeydi.
Yemek istemiyoruz. Onun için yapmıyorum ben.
Biz de artık kestik anne vallahi. Hani geçen de bir çocuklar için milföy yaptım. O da hani poğaça mı yapayım dedim. Arkadaşlar poğaça yorulmuş zaten. Bana milföy yap dediler.
Hı.
Ben de milföy yaptım. Kesmedim, dilimledim vallahi şöyle.
Olsun dilimler yeriz.
Karışık hepsini.
O iki tane oldu üst üste.
Bir tanesi bundan.
Şuradaki. Hı.
Evet. Zeytin de şey yapabilirim. İsterseniz.
Koyalım mı?
Ha, azıcık da güzel olur zeytin.
Benim için fark etmez.
Anne seni ha, ısıt anne.
Fırını ısıtıyorum.
Çünkü bunlar şey yapsın. Ben zeytini şey yaparım, dilimlerim şimdi.
Şeyden alayım. Şuradaki. Dur be çocuğum, dur.
Ha o şey değil mi? Şöyle yeşil, kırmızı biber. Mis gibi. Ben şöyle şey yapacağım, keseceğim. Hani o bir, ay anne bir şeyin çok güzelmiş.
Zeytin.
Bir dakika da.
Soracaktım sana, unutmuşum.
Ne yani?
Zeytin şey yapayım değil mi diye.
Olsun olsun. Her şey pahalandı.
İzmir'de gelen şey miydi? Ezme miydi? Yok, ezme değil şey.
Yok yok.
Trabzon'dan şey gelmişti Emine.
O muydu yoksa benim dediğim?
Bilmiyorum. Trabzon'dan ne gelmişti? Izgara.
Hmm.
Izgara zeytin.
Ha bir şey gelmişti. Yok ızgara zeytin değil. Ha. Salamuraydı o da. Rengi böyle yeşile gidiyordu.
İşte ızgarada bir şey yapılıyormuş, ben bilmem. Ben çok anlamam.
Hmm.
Abi bizim netice gider pazara zeytin almaya. Bakar öyle alır. Ben hiç anlamam ki. Baba, kıvırcık zeytin istiyorum, tamam.
Biz nasıl falan.
<laughs>
BİM'de hangisi uygunsa ona göre. Değil mi?
Bize gelince öyle. Ne bulursa onu yiyeceğiz.
Hı, yani özel bir peynir almıyoruz. Aynen. Markette hangisi uygunsa onu alıyoruz.
Tamam mı?
Şimdi bu fırına gidecek mis gibi pizzamız hazır. İki tepsi yaptık. Ya bir tanesini büyük hani. Yani doyuracak. Mis gibi şimdi fırına gidecek. Şimdi bunu açacağız.
Yanına bir şey yapalım mı? Gerek var mı?
Yok mu anne? Çay demliyoruz.
Çay demledim de kola al, şey yapmış ya çocuk.
Öbür tarafı. Ha, soğuk kola da içilebilir. Var çünkü herhalde. Aha. Mis gibi pizza.
Ay.
Evet, fırına kaçar bunlar. Evet, mis gibi pizzamız hazır. Masamızı da hazırladık. Masamızı hazırladık derken pizza yiyeceğiz. Yanında da soğuk içecek. Mis gibi. Allah bin bereket versin. Rabbim olmayanlara versin.
Amin.
Şimdi dilimleyeceğiz. Evet, pizzamız oldu. Şöyle yaklaştırayım.
Öbür közlerde.
Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Biz şimdi yemeğimize başlayacağız.
Allah'a emanet olun.
Kendinize çok çok
Herkese hayırlı akşamlar.
Evet.
Sağlıklı, huzurlu akşamlar.
Hoşça kalın.